Şöyle söyleyeyim, kabul etmezse e, ki zamana oynadıkları ortada, yani bunu da görüyoruz. E, bu insanlar buraya savaşarak geldiler Ahmet Bey. Yani e, Şam'daki yönetim öyle herhangi bir hafife alınacak yönetim değil. Savaştan korkanların olduğu bir yönetim değil. Savaşarak ele geçirdiler Şam'ı.
Peki Y P G ile savaşarak, Y P G ile silahlı mücadele yapacak kudreti var mı?
Fazlasıyla.
İsrail e, bütün askeri kapasitesini darmaduman etti Suriye'nin.
İsrail e, onların kapasitesine değil, e, önceki rejimin kapasitesine aslında dokundu. Bizim onlara verdiğimiz ultimatom ortada. Amerikalılar üzerinden de verdik, basın üzerinden de Y P G'ye.
Ki, kime?
Uluslararası terörist savaşçı niteliği taşıyan Türkiye'den, İran'dan, Irak'tan gelmişlerin behemhal terk etmeleri gerekiyor.
Or, Suriye'yi.
Evet, P K K'lı kadrolar.
Çok mu peki?
Var, sayıları var. Bunları terk etmeleri gerekiyor. Bunlar biliyorlar bunu. Ee, biz ultimatomları veya şartları söylerken şunun için söylüyoruz. Eğer askeri harekat olmasını istemiyorsanız bölgede, ne bizim tarafımızdan ne Suriye'deki yeni yönetim tarafından, bunun şartları bellidir. Bu şartları çok basit bir şekilde, sarih bir şekilde hiçbir şeyden, hiç kimseden saklamadan ortaya koyuyoruz. Bu
Nedir şartlarınız sizin?
uluslararası başka ülkelerden gelen terörist savaşçıların ülkeyi terk etmesi, Suriye'yi. P K K'lı yönetim kadrosunun ülkeyi terk etmesi.
P K K'lı derken yani neyi kastediyorsunuz? Bizzat örgütün elemanları olanlar.
Tabii tabii. Yani Suriyeli ama örgütün üst düzey yöneticileri, onların terk etmesi gerekiyor. Onlar kendilerini biliyorlar, isimleri bizde var. Oradaki P K K'lı olmayan, yani aziz Suriyeli Kürtlerin canlarına, mallarına herhangi bir halel gelmeden normal hayata katılmaları ve yaşamaları gerekiyor. Yani e, Suriye'deki e, yeni yönetim de bunun garantisini bize veriyor. Bizim çünkü şartlarımız arasında. Yani Şam onlarla konuşuyor. Bir defa söyledi. Bir daha söyleyecek. Bir daha söyleyecek. Kendisiyle de konuşurken şu gündeme getirildi. Yani anayasanın yapılması ve seçimler meselesi. Anayasanın yapılması, hani eğer yöntem teknik yöntem olacaksa, referandum olmayacaksa iki tane yöntem var. Temsilciler Meclisi üzerinden bir anayasa kabulüyle halkın tamamını e, davet edip referandumla anayasa kabul etmek, bunlar şey.
Bunun için seçim yapması lazım ama.
Bunun için seçim yapması lazım. Seçim olması için on milyondan fazla insanı tekrar dönmesi gerekiyor. Yurt dışında doğmuş son on bir yıl içerisinde e, sayısı belli olmayan vatandaş var. Ölmüş vatandaş var. Yani bunların gelip kayıtlarını tekrar kontrol altına alınıp kimliğini kaybetmişlerin tekrar kimliğini verilip bir sistem oturtulması gerekiyor. Yani bu ne kadar zamanı bulur? Yani buna hemen başlamak gerekiyor. Bu yerine oturduğu zaman tabii o halk üzerinden bir seçime gidilmesi gerekiyor. Sordum, yani yol haritan nedir zihninde?
Dışarıya.
Yani nasıl bir yönetim, bu yönetim nasıl seçilecek, nasıl olacak, nereye gidilecek, devletin adı ne olacak, rejimin şekli ne olacak?
Buraya kadar konuştunuz.
Tabii tabii.